Gezmek için ailecek geldik. Pikniğimizi yaptık. Biraz doğa yürüyüşüne çıktık. Geziyoruz. Muhteşem görüntüler çekmeye, kaydetmeye gayret ediyoruz. Bu şekilde değerlendirdik bugünümüzü. Çok güzel bir yer yani, ağaç olsun, Kapadokya'nın kendi özel şekli olsun. Yani gelmeyenleri, gezmeyenler için güzel bir yer. Herkese tavsiye ederiz. Yani yeşili olsun, Kapadokya'nın kendi has rengi olsun, ağaçlar olsun, çok güzel görüntüler var.
İlk defa geliyorum. Hep gelmek istemiştim. Çok güzel bir manzara var. Taşlar, balonlar çok güzel. Sarı mesela burada taşların renkleriyle çok uyumlu, otlar. Çok güzel gözüküyor.